AREN TV'den hepinize merhabalar. İyiparti Genel Başkanı Meral Akşener bugün yaptığı bir açıklamada HDP'ye en çok söz hakkını kendisinin verdiğini ve Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la ilginç bir anısını anlattı. Meral Akşener'in bu açıklamalarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İyiparti Genel Başkanı Meral Akşener, HDP'ye en çok söz hakkı veren meclis başkan vekili olduğunu söyleyip bu konuda HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la bir diyaloğunu da anlattı. Akşener Diyarbakır'da Sözcü yazarı Deniz Zeyrek'e konuştu. Kayyum meselesine değinen Akşener şunları söyledi. Bakan olduğum yıllarda batıda doğup büyüyüp Diyarbakır'a en çok gitmiş siyasetçiyim. Oy verirler vermezler bakmayız. Buradaki mevzu hukuk ve rıza meselesidir. Kayyum meselesi de öyledir. Diyarbakır'da bu kez kongreye katılıp ayrıldım. Bir daha geleceğim ve esnaf ziyareti yapacağım diyen Meral Akşener şöyle devam etti. Akşener Demirtaş'la diyaloğunu şöyle anlattı. MHP'deyken ve meclis başkan vekiliyken HDP'ye benden başka kimse söz vermezdi. Selahattin Demirtaş ne için siz diye sordu. İç tüzük size bu hakkı vermiş. Yaptığım lütuf değil. Bu benim görevim. Siz de iç tüzüğe aykırı şekilde hareket edemezsiniz karşılığını verdim dedi Meral Akşener. Evet değerli dostlar, gerçekten de Diyarbakır'a gidenlerin dili çözülüyor diyorlar ya, gerçekten de doğru. İyiparti Genel Başkanı Meral Akşener Diyarbakır'a gitti ve onun da dili çözüldü. İnşallah hepsinin yolu Diyarbakır'dan geçer ve dilleri çözülür diyorum. Yayınımızın sonuna geldik. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.